Arkadaşlar Sakarya'dan, Renault Ernaz'dan hepinize selamlar. Bugün karşınızda Taliant'la beraberim. Şimdi Taliant sizlere anlatacağım. Taliant bildiğiniz üzere Symbol'ün yeni bir versiyonu. Şirketlerin göz bebeği olacak mı? Göreceğiz çünkü dizel versiyonları yok. Şirketler artık nasıl bir yol izleyecekler bilmiyorum. Ancak bu araç otomatik vitesiyle beraber öne çıkıyor. Yani şimdi aslında rakipleri kimler? Egea, C L S, işte üç yüz bir bu tarz araçlar rakipleri. Ama bunlar da otomatik vites almak istediğinizde burada Taliant öne çıkıyor. Egea'da henüz bir otomatik vites alamıyorsunuz. Şimdi içerideki Taliant'ı inceleyeceğiz. iki yüz on bin lira kadar bir fiyatı var. Gelin beraber taş donanımında en dolu versiyonda neler var görelim. Umarım video hoşunuza gider. Umarım işinize yarar. Araç hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ee, beni ilk defa görüyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video bayağı izlenecektir çünkü çok fazla merak ediliyor. Hadi geçelim içeriye. Evet arkadaşlar, anahtarımız bu şekilde. Şöyle jelatinden çıkarmadım, poşetinden çıkarmadım. Zaten bildiğiniz standart bir Renault anahtarı ve Taliant. Hadi başlayalım. Karşınızda yeni Renault Taliant. Arkadaşlar bu araç bir sıfır T C E doksan beygir ve otomatik vites, Xtronic bir şanzımana sahip. Hemen arkasına geçiyorum. Arka görünüş bu şekilde. Şöyle led farlarımız bulunuyor. Sizlere yakayım. Gördüğünüz üzere C şeklinde arka stoplarda bir ledimiz bulunuyor. Arka taraf güzel gözüküyor ama çok yüksek arkadaşlar. Neredeyse bir hatchback yüksekliğinde. Yani belimin üstünde bildiğiniz şuralarıma geliyor. Yani acayip derecede yüksek bir arka tarafı var. Ben daha alçak beklerdim. Daha alçak olmasını isterdim. Ön tarafa geçtiğimizde aslında küçük bir Megane'a bakıyorum şu anda. Bildiğiniz Megane'ın aynısı gibi hatta. Uzaktan böyle baktığınızda Megane'a benzeyebilir. Şöyle ledlerimiz var. Sarı aydınlatmalarımız var. Halojen aydınlatmalara sahip. Bunun ben beyaz olmasını beklerdim. Aynı şekilde sisler de gelmiş. Ledler tek başına yanarken çok güzel ama sarı lambalarla yandığında pek hoş durmuyor. Şöyle panjurumuza baktığınızda kromlar da aynı şekilde mevcut. Ya ön yüz, şu yüz mesela sembolü çok andırıyor ama buradan sonrası tamamen farklı bir araba. Aslına bakarsanız bu araç arkadaşlar Sandero'nun, Clio'nun yeni çıkan küçük segment Renault ve Dacia'ların bulunduğu platformla aynı platformu taşıyor. Bakarsanız bunun Dacia modellerini de Avrupa'da göreceksiniz. Satılacaktır. Bizim ülkemize Renault olarak geliyor bu araçlar. Şöyle jantlarımıza bakalım. German Engineering, Alman mühendisliği diyor. Giti adında bir lastik. Ee, daha önce görmüştüm ama çok fazla görmüyorum bunu. yüz doksan beş elli beş R on altı jantlarla beraber gelmiş. Şöyle piyano black, sanki içleri boşmuş gibi gözüküyor ama dolu bir jant. Arkaya geldiğimizde e, davlumbaz yok arkadaşlar. Biraz önce pütür bakıyordum ama maalesef davlumbazlarımız bulunmuyor. Sadece şu arka tarafta şöyle yapılmış. Amortisör sistemimizi görüyorsunuz. İşte yani diyorum ya hani Dacia ile bağlantısı çok fazla diye. Bu yüzden arkadaşlar. Dacia'larda da aynı şekilde davlumbaz bulunmaz. Arkada şöyle büyük bir antenimiz var. Küçültülmesi lazım ya da cama entegre edilmesi lazım. Şu anda çoğu araçta camda bulunuyor. Bagajımızı bakalım buradan açabiliyor muyuz?
Hadi açılmadı. Komple açılmasını beklerdim. Şöyle arkada bir Taliant yazısını da görüyorsunuz. Evet, yani aslında her yerde böyle e, malzemeden kaçıldığını fark ediyorsunuz. Maalesef fiyatlar yüksek olmasın diye yapılıyor ama yine fiyatlar çok fazla yükseliyor. Bu aracın fiyatı iki yüz on bin lira. Şöyle bakın, buralarda herhangi bir kaplama yok. Aynı şekilde burada mesela bu beni çok rahatsız etti. Çünkü parmağımı acıttı yani buradan çekerken. Şöyle kapıyı böyle çekmeye çalıştım ve canım yandı. Şurası arkadaşlar. Buradan çekmeniz gerekiyor. Şöyle küçük bir yer yapılmış. Tamamen ekonomi odaklı yapılmış bir araba. Baksanıza yaylar dahi ortada. Bu yayları normalde görmezsiniz. Kirkoyu böyle koymuşlar. Burada bir ayrıcı var. Şöyle ayrıcını görebilirsiniz. Bunu sökebiliyorsunuz. Bagajımız gayet geniş. Büyük ihtimalle beş yüz litrenin üstündedir diye düşünüyorum. Kirko'nun diğer aparatları da burada. Bunları böyle yukarı doğru çekerek çıkarabiliyorsunuz. Buralarda herhangi bir kaplama yok. Bagajın daha iyi olmasını beklerdim. Şöyle kapatalım. Bu şekilde uzaklaştığınızda bakın sinyaller yanıyor, kapıları kilitliyor. Dışarıda anlatabileceklerim bu. Tasarımını beğendiniz mi bilmiyorum. Tasarımı güzel. Tasarımla ilgili sorunumuz yok. Şöyle içeri doğru geçelim. Kapı seslerimiz bu şekilde. Keşke Renault biraz kendinden bir şeyler katsaydı. Mesela şöyle düşünün. Tabii ki Clio'nun mesela altyapısıyla Sandero'nun altyapısı birebir aynı. Aslına bakarsanız kardeş arabalar. Ama Clio'nun iç mekanıyla, Clio'nun duruşuyla, malzeme kalitesiyle Sandero'nun arasında dağlar kadar fark var. Keşke bu Renault Taliant'ın da farkları biraz daha fazla olsaydı. Mesela içerideki şu ekranlar bildiğiniz Dacia Sandero'dan alınmış gibi olmasaydı. Clio'nunkinin benzeri olsaydı. Evet, burada sekiz inç bir ekran geliyor. Eğer ki boş paket alırsanız bu ekran yok. Hatta teyip yok. Teybi bu direksiyonun arkasındaki kumandalardan kontrol ediyorsunuz. Anahtarsız bir girişimiz var. Şuraya koyulmuş. Bir kere bastığınızda hemen kadranlarımız geliyor. Bir kere daha basalım. Aa, tek basışta yarım kontak yapıyor arkadaşlar. Normalde ikinci basışta yapar. Buralarda aslında hep aşina olduğunuz, Sandero'dan bildiğiniz ızgaralar mevcut. Böyle burası da aynı şekilde. Şurada mesela ekstra bir parlak malzeme kullanılmış. Bu biraz daha güzel göstermiş. Şurada kumaşlar var. Tabii ki malzeme kaliteleri sert. Bunlar hakkında bahsetmeye pek fazla gerek yok. Kumaşlarımız da aynı şekilde böyle. Dört camımız otomatik. Ancak tek dokunuşla kapanmıyor. Şu cam kumandalarını sevmiyorum. Seslerini duyuyor musunuz? Ya biraz daha böyle zarif olabilirdi. Park sensörünü on off yapabileceğiniz düğmeye görüyorsunuz. Bu araç taç paket, dolu paket olarak, en dolu paket bu araç olarak gözüküyor. Şu ortadaki bilgi ekranı değişiklikler yapabilirsiniz. Ancak bu renkli değil. Mesela Clio'larda bu renkli olarak geliyordu. Hız sabitleyici, hız sınırlayıcımız var. Direksiyonun tarzı güzel. Önceki versiyon da bu şekilde diye hatırlıyorum. Ben onu beğeniyorum. Şöyle kromlar olsun. Klima sistemi mükemmel. Tam kullanışlı bir klima sistemi. Ekranımız çok fazla kaliteli değil. İşinizi görecek bir sistem. sekiz inç boyutunda. İşte radyosu, araç ayarlarını buradan görebiliyorsunuz.
Geçişleri falan hızlı, buraya telefonunuzu da aynı şekilde bağlayıp Apple CarPlay'inizi kullanabiliyorsunuz. Radyo, medya ama yine aynı şekilde o Dacia'lardaki ekranla aynı ekrana sahip. Ekstra bir ekranın parlaklığı ya da rengi yok. Burada Eco modumuz var. Klasik Renault'larda olur bu. Dacia'da dahil olmak üzere. Start Stop Off. Şöyle dörtlülerimizi de buradan yakabiliriz. Şimdi burada arabayı ayrıştıran, diğerlerinden öne çıkaran olay Xtronic şanzıman. Burada C V T bir şanzımanımız bulunuyor. Dediğim gibi diğer araçlar bunu sunmazken bu araçta şanzımanınız otomatik olarak geliyor. Yani sizin illaki bir otomatik şanzımanlı araba almanıza ihtiyacınız varsa bu mantıklı seçeneklerden biri oluyor. Çünkü bu sağlam bir şanzımana, ayrıca sağlam bir motora sahip araba arkadaşlar. bir sıfır T C'ler gayet sağlam, dayanıklı motorlar. Zaten Renault'un motorla ilgili pek sorunu olmuyor. Şöyle baktığınızda güzel kafalıkları var. Yanal destekleri aynı şekilde sağlam. Koltuklar kötü değil. Koltuklar sanki eskisine göre daha iyi bir hissettirdi. Biraz sertler sadece. Daha yumuşak olmasını beklerdim. Şöyle açalım bakalım burayı da. Bayağı derin. Evet, bayağı bayağı dibini görüyorsunuz. Şimdi bu aracın sürüşüne değineceğim ama şimdiden fark ediyorum burada büyük bir kör nokta var. Bayağı da büyük bir kör nokta var. Hem ayna kapatıyor hem burada böyle bir e, plastik aksam var, direk var derken bu taraf tamamen kör nokta. Sürüşü nasıl olacak merak ediyorum. Şimdi ön tarafta koltuğu kendime göre ayarlıyorum ve arkaya geçiyorum. Ama önce şunu göstereyim. Kolçağımız var. Açılabilen bir kolçak ancak küçük. Bu Dacia'da yüksek torpido olarak geçiyordu. Bakın anahtarınızın pili biterse de buraya koyuyorsunuz anahtarı. Arabanızı öyle çalıştırıyorsunuz. Elektrikli park frenimiz de mevcut. Şöyle arkaya geçelim. Arka tarafın ferah olduğunu buradan anlıyorum. Aa, arka tarafta sehpalar var. Vay be. Sandero da yoktu. Taliant'a koymuşlar. Çok garip. Arka taraf çok geniş arkadaşlar. Baya baya geniş. Bakın şu an dik oturuyorum. Şöyle dört artı, yani burayı saymayın. Şöyle iki daha var. Arkada on iki volt çıkışımız var. Burada Davy gibi yapmışlar ama havalandırma koymamışlar. Kolçağımız yok. Bu araçlar arka tarafı fazla özen göstermezler. Hatta bunu niye koydular ona da şaşırmış durumdayım. Hani maliyet sonuçta bu da. Bundan çıkarıp başka bir yere ekleme yapabilirlerdi. Şurada S O S tuşumuzu görüyorsunuz. Artık S O S Türkiye'ye gelen tüm araçlarda standart. Bu arada yağmur far sensörlerimiz de bulunuyor. Arkadan ön tarafta böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, Taliant'ın benim daha çok heyecanlanmasını beklerdim. Ama e, tam böyle istediğim gibi çıkmadı. Yani verdiği Dacia izlenimi beni üzdü açıkçası. Şimdi bu paralara, hatta on bin liraya eksisine Dacia Sandero Stepway alabiliyorsunuz. Yani S U V bir araç. En azından crossover gözüken bir araç alabiliyorsunuz. Burada tercihler size kalmış. iki yüz on bin lira fiyat bandında. Tasarım olarak güzel ama dışarıdan baktığınızda kaliteli duruyor. Sadece detaylara indiğinizde sizi biraz üzülüyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere elimden geldiğince aracı anlatmaya çalıştım. Görüşürüz. Yorumlarınızı merak ediyorum.